Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de üç yüz altmış dört hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Arıza durumunda kullanıcı olarak cihazı sadece birkaç kez reset atmalısınız. Resetleme işlemine rağmen arıza durumunda düzelme olmazsa servis yardımı almanız gerekir. Bu arıza durumunda gaz valfini ve elektronik kartı kontrol etmek gerekli ise tamir değişim işlemini uygulamak gerekir. Bu işlemleri yapıp eğer resetleme sonucunda aynı hata kodunu alıyorsanız kombiye müdahale etmeden buderus yetkili servislerini çağırmalısınız. Onlar arızanın net olarak tespitini ve çözümünü sizler için gerçekleştireceklerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.